Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle krem çantama bakacağız. Hazır mısınız? Bu yüz kremi, bebek yüz kremimiz var arkadaşlar. Bunu önce şöyle kenara alayım, sonra içini yerleştireceğim zaten. Sonra hemen arıyorum o kremimi de. Heh, bulamadım. Neyse, bulamayayım. Sonra bu var arkadaşlar. Bu zararlıları ama. Normalde bunun grileri zararsız olanlardan. Bu zararlı zaten, daha içinde çok var. Daha dün aldım. Bunu da, bu el kremi arkadaşlar. El kremlerini bu tarafa, yüz kremlerini bu tarafa koyalım o zaman. El kremi biraz çok var arkadaşlar. Bu böğürtlenli el kremi. Arkadaşlar kokusunu pek sevmiyorum ama çok yumuşatıyor yani. Bayağı yumuşak oluyor. Bu da el kremi. Parfümüm var arkadaşlar bir tane. Pardon, bu parfüm değil, deodorant var. Onu bu tarafa alalım. Ben bakıyorum. Bakıyorum. Bir tane böyle bir parfüm buldum arkadaşlar. O zaman sıkalım. Çok güzel koktu. Onu da bu tarafa alalım. Yanlara koydum. Böyle bir tane papatyalı el kremi var. Üstündekileri söküp kazıdım. Islatıp telle kazıdım. Onu da bu tarafa alalım. Bunun daha tadına bile, şeyine, kokusuna bile bakmadım. Bakın daha açılmamış. Daha çünkü az önce aldım kremi. Bu da bu tarafa. Bir tane böyle karpuzlu el kremi arkadaşlar aldım. Çok güzel tadı. Çok uzun süredir kullandım. Bunu da kendim yaptım. El kremi belli oluyor zaten. Bu da kivili. Hazır mısınız? Kivili, şeftali, muz, ejder meyvesi, ananas, kivi, çilek, limonlu bu kremimiz var arkadaşlar. Bunu da geçen hafta aldım. Daha hiç açmadım. Açtım, denedim. Sonra hiç açmadım. Sonra bu çikolatalı krem var arkadaşlar. Çikolatalı ama ben kaç yaşımdan beri kullanıyorum söyleyeyim mi? 5 yaşımdan beri. 5 yaşımdan beri bu kremi bitiremiyorum. Niyeyse. Bu da el kremi arkadaşlar. 40 tane el kremi var. Bir tane yüz kremi var. Bir tane küçük minyatür. İki küçük minyatür. Üç küçük minyatür tane. Yani minyatür el kremlerimiz.
Bu yüz bebek gene yüz kremi arkadaşlar. İkinci yüz kremi. Sonunda şöyle yapalım. Burada bir tane arkadaşlar kristalli Almanya'dan gelen koku var. Of, çok güzel kokuyor arkadaşlar burada. Neyse, bunu da bu tarafa alalım. Evet arkadaşlar, burada da bunlar eskiden varmış bakın. Böyle bunun içine koydum ben, daha güzel gözüküyor diye. Onu da bu tarafa alalım. Aman oh be. Bir tane tarağım var arkadaşlar bunun içine. Niye koyduysam. Bunu geçelim. Bu hiçbir işe yaramıyor şu an. Bepanthen tabii ki de. Bunu da bu tarafa koyayım. Aa, yüzüm yanınca sürüyorum onu. Evet arkadaşlar, şimdi bomba kısmına geldik. Bunları açıyorsun, böyle içinden çıkartarak sürüyorsunuz. 100. İkinci yüz aynı. İkinci yüz. Ay, üçüncü. Dördüncü yüz. Beşinci yüz. Altıncı yüz. Yedinci yüz. Sekizinci yüz. Dokuzuncu yüz. 10. yüz. 11. yüz. 12. yüz. 13. yüz. 14. yüz. 15. yüz. 16. yüz. Nasıl ama? Bunların hepsi 100. Şu an arkadaşlar ne kadar olduğunu bilmiyorum. Bir tane de dudak stiğimiz var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar parfümler de bunu aynı yere koyacağım. Acaba parfümler mi kazandı? El kremleri mi kazandı? Yüz kremleri mi? Bu çok yer kaplıyor. Şöyle koyayım. Ay. Hemen bunları sayalım ve yerleştirelim. Ama bunları sırasıyla yerleştireceğim için kenara alacağım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane parfüm ve bir tane dudak stiği. Aslında 4. Bir tane de dudak stiğimiz var. Evet, şimdi en heyecanlı yere geldik. Bunu da bu tarafa alalım. Hazır mısınız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11. 11 tane el kremimiz var. Hemen bu tarafa çekelim onları da. Yüz kremlerini merak ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 oldu şimdiden. 17, 18, 19. 17, 18, 19. Yani kim kazandı? 1 yüz kremi, 2 bu krem, 3 de bunlar kazandı arkadaşlar. Bunlar dediğim yani gösteriş olarak. Şimdi bir de yerleştirmek var. Hazır mısınız? Bundan sonra güzel bir video geliyor. Evet. Hazır mıyız? İlk bakalım. İlk şu büyükleri yapalım. Önce bunu yerleştiriyorum. Sonra bu kremim. Yapamadım. En çok kullandıklarımı en üste koyuyorum ben arkadaşlar. En az kullandıklarımı da ortaya koyuyorum. Ay, <laughs> konuşamadım neyse. Bunu çok kullanıyorum. Bir de bunu. Bunu da en alta koyalım. Bunları da, bu minyatürleri de az kullanıyorum. Bunları da az kullanıyorum. Bunları köşeye ayırdım. Bunu da az kullanıyorum. En çok kullandıklarıma geldim. Bir bu. Ama iki bunları çekelim. Bunu da en az kullanıyorum. Hop hop yarim yarim, dayanamam yandım bittim. Hop şekerim benim, sizi kızlarım yerim. Hop hop yarim yarim, dayanamam yandım bittim. Evet arkadaşlar, tamamladım. Tarağımı unutmuşum. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı da. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.